Merhaba arkadaşlar. Bugün permütasyon konusunun birinci bölümünü işleyeceğiz. İlk konumuz saymanın temel ilkeleri. Saymanın temel ilkeleri iki gruba ayrılıyor. Birincisi toplamanın temel ilkesi, diğeri ise çarpmanın temel ilkesidir. A ürününden x tane, B ürününden y tane olsun. A ürününden bir ürünün veya B ürününden bir ürünün seçimi x artı y farklı yolla yapılabilir. Buna toplamanın temel ilkesi denir. Yani araya veya bağlacı girdiği zaman toplamanın temel ilkesini kullanıyoruz. A ürününden bir ürünün ve B ürününden bir ürünün sıralı olarak seçimi ise x çarpı y farklı yolla yapılabilir. Buna çarpmanın temel ilkesi denir. Demek ki araya ve bağlacı girdiği zaman aslında birden fazla ürün seçiyoruz. Birden fazla ürün seçtiğimiz zaman da hangi kuralı uygulayacağız? Çarpmanın temel ilkesi kuralını uygulayacağız. Örneğimize bakalım. 3 çeşit çorba, 4 çeşit yemek ve 2 çeşit salata çıkaran bir lokantaya giden Ahmet, A şıkkında diyor ki bir çeşit çorba veya bir çeşit yemek veya bir çeşit salatayı kaç farklı şekilde seçebilir? Dikkat ederseniz araya hangi bağlaçlar girmiş? Araya veya bağlacı girmiş. Yani bunlardan herhangi birini seçmesi bizim için yeterli. Bir tane ürün seçiyor aslında. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Toplamanın temel ilkesi kuralını uygulayacağız ve bütün seçenekleri topluyoruz. Bakın 3 artı 4 artı 2'den A şıkkının cevabı ne yapacak? 9 yapacak arkadaşlar. B şıkkında ise bir çeşit çorba ve bir çeşit yemek ve bir çeşit salatayı kaç farklı şekilde seçebilir diyor. Araya bakın ve bağlacı girmiş. Aslında her birinden birer çeşit istiyor burada Ahmet. Birden fazla sıralı olarak seçim yapacağı için ne yapacağız burada arkadaşlar? Çarpmanın temel ilkesi prensibini kullanacağız. Onun için ne yapacağız? Bütün seçenekleri çarpacağız. Yani 3 çarpı 4 çarpı 2'den cevabımız ne olacak? Cevabımız 24 olacak. Diğer örneğimize bakalım. 20 kişilik bir sınıfta bir başkan, bakın araya yine ne gelmiş? Araya ve bağlacı gelmiş. Bir başkan ve bir başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Araya ve bağlacı girdiği için hangi kuralı uyguluyorduk? Çarpmanın temel kuralını. Yani 20 kişi hepsi başkan olabilir. Çarpı bir tane başkanı seçtik. Geriye kaç kişi kaldı? Geriye 19 kişi kaldı. Yardımcı için artık kaç seçeneğimiz var? Yardımcı için artık 19 seçeneğimiz var. Onun için cevabımız ne olacak? 20 çarpı 19'dan 380 olacak. Arkadaşlar bakın bir daha tekrarlıyorum. Araya ve bağlacı girmiş. Onun için çarpmanın temel kuralını uygulayacağız. Önce başkanı seçeceğiz. Başkan için kaç seçeneğimiz var? 20. Artık başkan seçildi. Geriye 19 kişi kaldı. Yardımcı için ise artık kaç seçenek kaldı? 19 seçenek kaldı. İkisini ne yaptık? Çarparak 380 sonucuna ulaştık. Bir sonraki örneğimize bakalım. Yukarıdaki çizgisel gösterime göre A kentinden yola çıkan bir araç C kentine kaç farklı yolla gidilebilir diyor. Dikkat ederseniz B'ye uğrayarak C'ye gidebilirsiniz veyahut da ne yapabilirsiniz? Direktman C'ye de gidebilirsiniz. C'ye giden bakın direkt yollar da var. B'ye uğrayarak gideceğiniz yollar da var. Eğer siz B'ye uğrayarak gitmek isterseniz arkadaşlar, bakın B'ye uğrayarak gitmek isterseniz B'ye uğrayarak Gidilen. Bir kere A'dan B'ye kaç yol var? 3 çarpı B'den C'ye kaç yol var? 4. Dolayısıyla B'ye uğrayarak C'ye siz 12 farklı yolla gidebilirsiniz. Niçin 12 biliyor musunuz? Bakın örneğin şu yolu seçtiniz. 1, şu şekilde 2, 3, 4 değil mi? Bakın şunun için kaç seçeneğin oluyor? 4 seçeneğin oluyor. Aynı şekilde bunun için de 4, bunun için de 4 seçeneğin oluyor. Dolayısıyla B'ye uğrayarak 3 çarpı 4 değişik yoldan, yani 12 yoldan gidersiniz. Peki direkt gidilen yollar da var değil mi? Bunlar da 2 tane, bakın şu yol ve şu yol. 2 tane de ne var? Direkt yollar var değil mi? 2 tane de direkt yol var. Dolayısıyla toplam yolumuz ne oldu arkadaşlar? B'ye uğrayarak 12 tane, 2 tane de direkt yolumuz olduğu için biz A kentinden C kentine arkadaşlar 14 farklı yoldan gidebiliriz. Onun için cevabımız 14 olacak. Evet, örneğimiz şu. A kümesinin elemanları 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bu kümenin elemanlarıyla 3 basamaklı A şıkkında diyor ki kaç farklı doğal sayı yazılabilir? B şıkkında bakın altını çizmiş. Altı çizili şeyler önemli. Rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? C şıkkında rakamları farklı kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir? D şıkkında yine rakamları farklı kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir diye sormuş. Bakın rakamları farklı diyorsa bu ibare bizim için önemli. Bir kullandığınız rakamı bir daha kullanmayacaksınız. Ama rakamları farklıdır cümlesini görmüyorsanız bir kullandığınız rakamı bir daha kullanabilirsiniz. A şıkkına bakalım. A şıkkında diyor ki kaç farklı doğal sayı yazılabiliyor bilir diyor. 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir diyor. Hemen A şıkkının çözümünü yapalım. Bakın burada 3 basamak dediği için 3 tane çizgi çektim. Birler, onlar, yüzler basamağı. Herhangi birinden başlayabilirsiniz A şıkkında. Örneğin şuradan başlamak isterseniz arkadaşlar bakın buraya 0 dışında hepsini kullanabilirsiniz. Ne için 0 dışında diyorum? Çünkü buraya siz 0 yazdığınız zaman bu sayı artık 3 basamaklı olmaz. 2 basamaklı olur. Buraya 0 dışında hepsini kullanabilirsiniz. Yani kaç seçeneğiniz var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 seçeneğiniz var. Buraya hepsini kullanabilirsiniz. Artık buraya 0 gelebilir, değil mi? Kaç seçeneğimiz var? A kümesinde 6 eleman olduğu için 6 seçeneğimiz var. Yine aynı şekilde buraya hepsini ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Yine burası için de 6 tane seçeneğimiz var. Bakın ne yapacağız? Bunların hepsini çarpacağız. 5 kere 6 30. 30 çarpı 6 180. Demek ki A şıkkının cevabı neymiş? A şıkkının cevabı 180. Gel gelelim B şıkkına. Bakın B şıkkında bir fark var. Diyor ki rakamları farklı olacak diyor. Rakamları farklı dediği için bir kullandığınız rakamı bir daha kullanmayacaksınız. Yine yüzler basamağından başlıyorum arkadaşlar. Bakın buraya 0 dışında hepsi gelebilir, doğru mu? 0 dışında ne gelebilir buraya? 1 gelir, 2 gelir, 3, 4, 5 hepsi gelebilir. Peki kaç seçenek var kullanabileceğiniz? 5 tane seçenek var.
Bir kullandığınız rakamı bir daha kullanmayacağınız için ne yapalım? Mesela 5'i burada kullanmış olalım. Şimdi sıra geldi buraya. Artık buraya 0'ı da kullanabilirsiniz. Yani 0 kullanılabilir. 0, 1, 2, 3, 4'ü kullanabilirsiniz. Yine kaç seçeneğiniz var bakın arkadaşlar. Yine kullanabileceğiniz 5 tane seçeneğiniz var. Birini daha kullandınız. Şurası için artık kaç seçeneğiniz kaldı? Burası için 0'ı, 1'i, 2'yi ve 3'ü kullanabilirsiniz. Bakın şu son basamak için artık kaç seçeneğiniz kaldı? 4 seçeneğiniz kaldı. Ve bunların hepsini çarparsanız 5 kere 5 25, 25 çarpı 4'ten bunun cevabı ne olacak arkadaşlar? B şıkkının cevabı 100 olacak. C şıkkına bakalım. Bu sefer diyor ki rakamları farklı. Yine bir kullandığım rakamı bir daha kullanmayacağım. Kaç tane tek doğal sayı yazılabilir? Bir kere bir sayının tek olması için arkadaşlar bunun birler basamağında, yani şu son basamağında tek bir rakam olmalı. Yani birler basamağında tek bir rakam gelmeli. Dolayısıyla önce bunun neyini ayarlamamız lazım? Önce bunun birler basamağını ayarlamamız lazım. Bu sayının tek olması için buraya ne gelebilir? Ne var burada tek arkadaşlar? 1 var, 3 var, 5 var değil mi? Bu üçünden birisi gelebilir. Dolayısıyla buraya kullanabileceğim kaç tane rakam var? 3. Onun için buraya 3 yazıyorum. Bir tanesini kullandınız. Bakın bir kullandığınız rakamı çünkü bir daha kullanmayacaksınız. Gel gelelim buraya. Buraya 0'ı kullanamazsınız. Bunlardan birisini de kullanamazsınız. Çünkü burada kullandınız. Onun dışında kaç tane rakam kaldı? Bakın 0'ı kullanamıyorsunuz. 1'i kullanabilirsiniz. 2'yi, 3'ü, 5'i kullandığımızı düşündüm. 4'ü kullanabilirsiniz. Doğru mu? Onun için ne yapacağız? Buraya kaç seçeneğimiz var yazabileceğimiz? 4 seçeneğimiz var. Evet, bir tanesini daha kullandınız arkadaşlar. Yalnız bakın burada artık 0'ı da kullanabiliyorsunuz. Yani şu üçünün dışında bir de ne var? 0 var. Buraya 0 gelebiliyor çünkü. 0'ı, 1'i, 2 ve 2'yi ve 3'ü kullanabilirsiniz. Dolayısıyla buraya yazabileceğiniz kaç seçeneğiniz var? Buraya yazabileceğiniz arkadaşlar yine 4 tane seçeneğiniz var. Onun için C şıkkının cevabı 4 çarpı 4 çarpı 3'ten 48 olacak. D şıkkının çözümünü iki farklı yolla yapabilirsiniz. Yani birinci yol şu. Birinci yol daha basit bir yol. Toplam peki rakamları farklı toplam kaç sayı yazılabiliyordu? 100 tane değil mi? Rakamları farklı. Toplam kaç tane sayı yazılabiliyor? 100 tane. Bunlardan kaç tanesi tek arkadaşlar? Bunlardan 48 tanesi tek. O zaman geriye kalanların ne olması lazım? Geriye kalanların çift olması lazım. Ne yapacağız? Hani bunu ayrı ayrı çiftlere bulmaktansa ne yaparız? Toplam sayının 100 olduğunu biliyoruz. Bunun 48 tanesinde tek olduğunu biliyoruz. O zaman biz 100'den 48'i çıkartırsak, yani toplam sayıdan teklerin sayısını çıkartırsak neyi buluruz? Çiftlerin sayısını buluruz. Dolayısıyla kaç tane çift sayı varmış? 3 basamaklı rakamları farklı. 52 tane çift sayı varmış.
Evet. Geçelim bir sonraki sorumuza. 3 mektup 4 farklı posta kutusundan A şıkkında diyor ki kaç farklı yolla postalanır? B şıkkında diyor ki her mektup farklı posta kutusunda olmak şartıyla, bakın bir şartımız var. Diyor ki her mektup ne olacak? Farklı posta kutusunda olacak. Bu durumda kaç farklı yolla postalanır? Evet, önce A şıkkından başlayalım. Elimizde 3 tane mektubumuz var. 4 tane de posta kutumuz var. A şıkkı, bakın birinci posta kutusu, ikinci, üçüncü, dördüncü posta kutusu. Birinci mektubu elinize aldınız. Birinci mektubu kaç farklı şekilde postalayabilirsiniz? Birinci mektup için kaç seçeneğiniz var? 4, değil mi? Örneğin şuraya attınız. İkinci mektubu elinize aldınız. İkinci mektup için de yine 4 seçeneğiniz var. Çünkü A şıkkında mektuplar farklı posta kutusunda olacak dememiş. Yani A şıkkında ne yapabilirsiniz? Bir kullandığınız posta kutusunu tekrardan kullanabilirsiniz. Onun için ikinci mektup içinde yine kaç seçeneğiniz var? 4 seçeneğiniz var. Aynı şekilde üçüncü mektup içinde yine ne olacak arkadaşlar? 4 seçeneğiniz olacak. Onun için A şıkkının cevabı 4 çarpı 4 çarpı 4'ten ne olacak? 64. Yalnız A şıkkıyla B şıkkının bir farkı var. B şıkkında diyor ki mektuplar farklı posta kutusunda olsun. O zaman ne yapacağız? Bir kullandığımız posta kutusunu bir daha kullanmayacağız. Yine 4 tane posta kutusu çizelim şöyle. Evet, birinci mektubu elinize aldınız. Kaç seçeneğiniz var birinci mektup için? 4 seçeneğiniz var. Örneğin şuraya attınız. Artık ikinci mektup için 3 seçeneğiniz kaldı. Çünkü neden? Bir kullandığınız posta kutusunu bir daha kullanmıyorsunuz. İkinci mektup için 3 seçeneğiniz kaldı. Bir daha kullandınız, şunu da kullandığınızı düşünelim. Artık üçüncü mektup için kaç seçeneğiniz kaldı? Üçüncü mektup için 2 tane seçeneğiniz kaldı. Onun için bunun cevabı ne olacak? 4 çarpı 3 çarpı 2'den arkadaşlar 24 olacak. Evet. Sıra geldi permütasyonun tanımına. Permütasyon şudur arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin R tane elemanının R'li sıralanışlarının her biri N'nin R'li bir permütasyonudur. Bakın permütasyon sıralama demektir. Sıralama, diziliş demektir. N elemanlı bir kümenin R tane elemanının R'li sıralanışlarının her biri N'nin R'li bir permütasyonudur. Peki permütasyon nasıl gösteriliyor? P harfi kullanıyoruz. Bakın P parantez içinde NR. Bu ne demek? N'nin R'li permütasyonları demektir. Bakın PNR şu demektir. N'nin R'li permütasyonları. Peki N'nin R'li permütasyonları nasıl bulunuyor? Birinci sayının faktöriyelini her ikisinin farkının faktöriyeline bölüyorsunuz.
Bundan daha kısa bir yöntemimiz daha var. Bunu vereceğiz şimdi. Önce şu uzun olarak şunu bir bulalım. 5'in ikili permütasyonunu bulalım demiş örnekte. Ne yapıyorduk? Birinci sayının faktöriyelini her ikisinin farkının faktöriyeline bölüyorduk. O zaman ne olacak sonucumuz? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel olacak. Bakın ne yaptık? 5'i 3'e kadar açtık. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel dedik. 3 faktöriyeller birbirini götürdü. Cevabımız ne çıktı? 20. Peki böyle uzun uzun yapacağız mı? Hayır. Çok daha kısa bir yolu var. Mesela 5'in ikili permütasyonunu şöyle bulacağız. 5'i 2 defa açacağız. Bakın 5'in yanında 2 var ya. Onun için ne yapıyoruz? 5'i 2 defa açıyoruz. 5 çarpı 4. O da bakın ne çıktı? 20. İşte bu da permütasyonun pratik bir yoludur arkadaşlar. Devam edelim. Örneğin 6'nın üçlü permütasyonu. 6'yı ne yapacağız? 6'yı 3 defa açacağız. Yani burada 3 tane sayı olacak şekilde ne yapıyoruz? 6'yı azalta azalta açıyoruz. 6, 5, 4. Bakın 3 defa açtım. 6 çarpı 5 çarpı 4 ne yapar arkadaşlar? 120. Onun için 6'nın üçlü permütasyonu 120'dir. Evet, 7'nin dörtlü permütasyonunu bulalım. 7'yi bu sefer kaç defa açacağız arkadaşlar? Kısa yoldan, pratik yoldan. 7'yi 4 defa açıyoruz. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 diyeceğiz. Evet. Sayıların birli permütasyonu kendisini veriyor. Neden birli permütasyonu kendisini veriyor? Siz herhangi bir sayıyı bir defa açarsanız kendisini yazmış olursunuz. Sayıların sıfırlı permütasyonu her zaman 1'e eşittir, değil mi? Bu özel bir durumdur arkadaşlar. Nasıl 0 faktöriyel 1'di? Onun için sayıların sıfırlı permütasyonu da 1 olur. Evet, n'in n'li permütasyonu n faktöriyeldir. Örnek verecek olursak mesela 3'ün üçlü permütasyonunu düşünün. 3'ü 3 defa açarsanız bakın 3, 2, 1. Dikkat ederseniz bu zaten nedir arkadaşlar? 3 faktöriyelin kendisi değil midir? Dolayısıyla n'in n'li permütasyonu ne olur? N faktöriyel olur. Evet, sorularımıza bakalım. Diyor ki burada n'in birli permütasyonu artı 3'ün ikili permütasyonu artı 5'in sıfırlı permütasyonu 13'e eşit olduğuna göre n nedir diye soruyor. Evet, sayıların birli permütasyonu neydi arkadaşlar? Kendisi değil miydi? Onun için bu n'e eşit olacak. 3'ün ikilisi neydi? 3'ü 2 defa açıyorsunuz. 3 çarpı 2'den 6. Sayıların sıfırlı permütasyonu neydi? 1'e eşitti değil mi? Onun için 5'in sıfırlı permütasyonu ne olacak arkadaşlar? 1. Şimdi yerine yazıyorum. N artı 6 artı 1 eşittir 13 ise n artı 7 eşittir 13. Bu 7'yi diğer tarafa atarsak eksi olarak geçecek. N eşittir 13 eksi 7'den kaç çıkacak arkadaşlar? 6. Devam edelim. N tane farklı elemanın yan yana diziliş sayısı neymiş arkadaşlar? N faktöriyel. Örneğin 5 kişi bir koltuğa 5 faktöriyel farklı şekilde dizilir.
Örneğin 5 tane kitap bir rafa 5 faktöriyel farklı şekilde dizilir. Ya da 10 tane kitap bir rafa 10 faktöriyel farklı şekilde dizilir. Hemen şöyle bakalım örneğimize. 5 kişi bir kanepeye kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Ne demiştik kuralımızda? N tane farklı eleman yan yana kaç farklı şekilde gelebiliyordu? N faktöriyel. Dolayısıyla 5 kişi bir kanepeye kaç farklı şekilde oturur? 5 faktöriyelden 120 farklı şekilde oturur. Evet, ikinci örneğimize bakıyoruz. Bir A kümesi var. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının sayısını istiyor. Aslında ne istiyor arkadaşlar? Bu küme kaç elemanlı? A kümesi 5 elemanlı bir küme. 5 elemanlı bir kümenin neyini istiyor? Üçlü permütasyonlarının sayısını istiyor. Yani 5'in üçlüsünü istiyor. Evet, 5'in üçlüsünü pratik olarak nasıl buluyorduk 5'in üçlü permütasyonunu? 5'i 3 defa açıyorduk. 5 çarpı 4 çarpı 3'ten bu da ne olacak arkadaşlar? Bakın 60 olacak. Bir sonraki örneğimize bakalım. 4 kişi yan yana olan 6 sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Bakın 6 tane sandalye var. Kaç kişi var? 4 kişi. Peki bu 4 kişi bu 6 sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Evet, hemen çözüyoruz. Birinci kişi geldi. Birinci kişinin oturabileceği kaç seçenek var? 6 tane yok mu arkadaşlar? Bakın herhangi birine oturabilir. Örneğin şuraya oturduğunu düşünelim. Artık ikinci kişinin kaç seçeneği kaldı? İkinci kişinin 5 seçeneği kaldı. O da şuraya otursun. Üçüncü kişinin kaç seçeneği kaldı? 1, 2, 3, 4 seçeneği kaldı. O da şuraya otursun. Son kişinin ise arkadaşlar kaç seçeneği kaldı? 3 seçeneği kaldı. Aslında bakın nedir bu 6, 5, 4, 3? 6'nın 4'lü neydir arkadaşlar? 6'nın 4'lü permütasyonu. 4 kişi 6 tane sandalyeye 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 farklı şekilde oturur. Dolayısıyla bunun cevabı nedir arkadaşlar? 30, şurası 30 yapar, şurası 12 yapar. 30 çarpı 12'den ne yapacak? 360. Demek ki 4 kişi yan yana olan 6 sandalyeye 360 farklı şekilde oturabilir. Evet. Örneğimize devam edelim. 4 kız ve 3 erkek, kızlar yan yana olmak koşuluyla, bakın bir şartımız var. Şartımız ne? Kızların yan yana olması. Kızlar yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanır? Bakın 4 kızımız var, 3 de erkeğimiz var. Kızlar ne olacak? Kızlar yan yana olacak, birbirinden ayrılmayacak. Madem bunlar yan yana olacak, bunları ben ne yapacağım? Bir kişiymiş gibi düşüneceğim. Kızlar yan yana dediği için ne yapıyoruz? Kızları sanki bir kişiymiş gibi düşünüyoruz. Bir tane burada kız var mı? Ne var? 3 tane de erkek var değil mi? Bakın bir kız, 3 erkek. Toplam kaç kişi olmuş oldu? 4 kişiymiş gibi oldu. Değil mi? Bakın 1, 3 daha 4. Peki 4 kişi kaç farklı şekilde dizilirdi? 4 faktöriyel.
Peki kızlar kendi içinde yer değiştiremez mi? Bir de kızlar kendi içinde yer değiştirebilir. Dolayısıyla 4 tane kız da kendi içinde arkadaşlar yine 4 faktöriyel farklı şekilde ne yapar? Yer değiştirir. Onun için cevabımız ne olacak? 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel olacak. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer yan yana koşulu varsa onları bir kişiymiş gibi düşünürsünüz. Kızları bir kişiymiş gibi düşündüm. 3 de erkek olduğu için 4 kişi yapar. 4 kişi 4 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirir. Peki neyi unutmayacağız biz? Kızların kendi içindeki yer değişikliğini unutmayacağız. Bu 4 tane kız kendi içinde ne yapar? 4 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirir. Bakın bu kızların kendi aralarındaki yer değişikliğidir, değil mi? Kendi aralarındaki yer değişikliği. Evet. Devam edelim. 3 farklı matematik kitabı ve 5 farklı fizik kitabı aynı türden kitaplar yan yana olmak koşuluyla. Bakın yine yan yana olmak koşulu var. 3 farklı matematik kitabı bunlar olsun. M1, M2, M3. 5 farklı fizik kitabı da bunlar olsun. Bunlar yan yana olmak şartıyla diyor arkadaşlar. O zaman bunları ne yapıyorduk biz? Bir kitapmış gibi düşünüyorduk, doğru mu? Bir kitap burada, bir kitap da burada. Kaç kitap yaptı? 2 kitap. 2 kitap kaç farklı şekilde yer değiştirir? 2 faktöriyel. Yalnız neyi unutmayacağız? Bunların kendi içindeki yer değişikliğini unutmayacağız. 3 tane matematik kitabı kendi içinde kaç farklı şekilde yer değiştirir? 3 faktöriyel. Yine 5 tane fizik kitabı kendi içinde kaç farklı şekilde yer değiştirir? 5 faktöriyel. Onun için cevabımız ne olacak? 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel olacak. Dediğimiz gibi yan yana şartı varsa bunları bir kitapmış gibi düşünüyorsunuz. Ama neyi unutmuyorsunuz? Kendi içindeki yer değişikliğini unutmuyorsunuz.